Al abi bak kaldırım buraya kadar geliyor. Ben bundan sonra nasıl gidecek? Al. Öyle çarşı meydanında röportaj yapmak ne olmuyor bu işler. Gelsin bir de burada röportaj yapsın. Görelim ya şuraya bir bak. Şu yolun haline bir bak.
Biz daha başkanımızın geldiğini hiç görmedik yani. Bir oy almaya geldi mi daha, tanım, daha tanımıyoruz yani hiç. Hiç gelmedi yani. Hiç görüşemedik yani. Bu yolların haline bir bak. Geliyorlar oy zamanı. Hani şimdi hiçbir tane Allah'ın kulunu görmüyoruz biz burada. Kanalizasyon gelecek dediler. Daha kanalizasyon yok yani. Mahallemizin kanalizasyonu yok.
Doğru doğru.
Hani niye oy almaya geliyorlar? Bu yetkililer gelmesinler hemşerim.
Doğru doğru. Doğru.
Bizden oy almaya da gelmesinler. Adam yerine koyuyorlarsa. Bir tane asfalt yok. Her taraf kaldırımlar tikenden görükmüyor yani. Her, her tarafın vaziyeti bu işinde. Şu orada su patladı. Adam kendi kepçeyi takmış kaldırımı sökmüş. Herkes kafasına göre.
Buraya kaldırım yok ki.
Ne yazık ki sahipsiziz muhtarım.
Sahipsiziz.
Evet.
Benim zamanımda burayı yaptırdık. Alel usul.
Evet.
Ondan sonra sel aldı gitti.
Gelen giden var mı muhtarım? Hiç görüyor musun sen?
Gelen yok giden yok.
Gelen giden.
Söyledim de yetkililere de söyledim.
Tozdan oturabiliyor musun? Bağışında çay içebiliyor musun şurada?
Yok ya mümkün değil işte. Oturamıyoruz.
Abi evi, benim evim kapısını açamıyorum ben. Hani o kadar şey mağduruz yani. Hiçbir tane ağaç olmuyor. O kadar ağaçların hepsi kurudu yani. Bu adamın ağaçları hep kurudu.
Şu kadar bak şuna bak.
Evet.
Şuna bak.
Berat Cömertoğlu Caddesi Dağ Sokağa bağlayan bağlantı yolundayız.
Zaten Emin Emre.
İsminiz?
Melih canı vurur.
Sıkıntılar nelerdir arkadaşlar?
Yolumuzun hali insanlar burada yürüyebilirse gelsinler yürüsünler yani. Arabalarımız geçmiyor. Mağduruz. Kamyonlar mamyonlar her gün makas kırmaktan usandık yani. Gelsinler baksınlar. Kartel deldik geçen gün. 5 milyar masraf açtık. Beton kamyonları gidiyor harfiyatını döküyor buraya. Gelen giden yok. Yolu kullanan çok. Mağduruz yani. Yetkililerin gelmesini bekliyoruz.
Biz bu yolu kime şikayet edeceğimizi, kimin yapacağını şaşırmış bir vaziyetteyiz yani. Yapılıyor, iki ay sonra yukarıdan bir su boşalıyor. Buralar perme perişan. Bizler burada herkes yer sahipleri. Benim yerim orada, bu arkadaşın yeri burada. Araba çekme şansımız zaten sıfır.
Sürekli araba kullanılıyor. İştek bir yol. Araba geçmekte zorluk duyuyor yani.
Yani biz şikayetimizi, yok şikayetimizi biz kime belirteceğiz? Yani bu yolun e, sahibi kim? Bu arkadaş bu yolda tarlası var. Tarlasından verdi bu yolu. Eğer bu yolun bir sahibi yoksa bu adam gitsin tarlasını çevirsin, yolu kapatsın, herkes rahat olsun yani.
Biz yolumuzu geri çevirelim yani.
Tozu dumana gir artık burada. Arabalar geçiyor. Bizim malımız var, şeyimiz var.
Artık biz tozu dumanı, toz dumanı geçtik. Bak yarım metrelik çukurlar var ya.
İsminiz?
İdris Ülger.
İdris Ülger.
Eski muhtar.
Evet.
Benim zamanımda burayı açtırdım, yaptırdım. Bura tarlaydı.
Evet.
Ee, böyle mağdur oldu. Hiç gelen yok, giden yok. Hat- Hatta bildirdik de olmadı yani.
Olmadı.
Tabii.
Burada baksanız aynen. Belediyenin sorumlu.
Evet.
Belediyenin sorumluluğunda yukarıyı temizliyorlar. Buranın kaldırımını hiç ellemezler.
Kaldırım diye bir şey kalmadı.
Söyledi miydi abicim öteki diyor büyük şehrin öteki hiç kimse şeyin sorumluluğunu kaybetmiyor.
Hep söküldü. Söküldü görüyorsun. Yani. Hayır hayır hayır.
Herkes
Büyükşehir 12 metre olacak. Burası mahallenin. Normal yol oldu.
Yani daim dedik de eğer kimse burayı yapmayacaksa gelsin adam kapatsın tarla.
bu yolu biz kendimiz verdik. Muhtarım bizim arsamızın içinden gidiyor. Biz hiçbir para teklif etmedik yani.
Herkes yol.
Bu yolu yapmıyorlarsa biz yolumuzu kapatalım yani.
Hayır ben de varsa ben yol verdim.
Biz bir kullanılmasın yani bu yol.
Aynen aynen. Aynen yol verdik biz ya.
Herkes kapatsın o zaman
Hani bu yol
Tabii.
muhtarım.
hani kullanılan bir yol değilse biz yolumuzu kapatalım yani. Bu yolu biz kendi arsamızın içinden verdik yani.
Kapatalım ya.
Tapulu arsamızın içinden. O yol oradan geçiyor yani. Bu herkes herkes arsasının içinden yol verdi yani.
Herkes vermiş abi. He, herkes vermiş.
Burada yol veren yoktu.
Tabii tabii.
Evet.
Ama yetkililer de gelip de yani şu yolu yapmıyorlar. Şuraya su patladığında araba araba geçmiyor abi buradan çok mağduruz yani. Buranın bir de işlek bir yol yani. Burayı sürekli kullanılan bir yol.
Şuna bak şuna bak. Kaldırımın şey taşları görüyorsunuz değil mi?
Abi çek taşlara falan çeksene bu çocuk çocuk geçemiyor buranın.
Tamamen taş koydular.
Tikenlerin üstünden bir araba geldi tozdan görükmüyor.
Hepsi döküldü. Hepsi döküldü ya.
Abi madem öyle, madem öyle vallahi herkes kapatsın.
Abi böyle, böyle bir şey yok. Buradan insanın çoluk çocuğun yürüme şansı var mı? Taşlara, otlara bir bakın şöyle bir. Hani Osman çöplüğü burada temizdir yani. Şuralara bir bakın yani. Buralara hiçbir gelen bir giden yok yani. Her tarafta
Şurayı bizim kaldırım buradan devam ediyor artık yani aşağı doğru. Kaldırımın yolunu da sapıttık. Yani yetkililer kimse gelsin bir zahmet bizim bu sorunumuzu çözsün. Biz çok mağduruz burada yani.
Evet.
Yani öyle.